Nur Baba, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Özet. Nur Baba, İstanbul'da bir Bektaşi tekkesinin şeyhidir. Tekkelerde babadan oğula sirayet eden bu şeyhlik Nuri'ye de veraseten kalmıştır. Ancak Nuri, ölen önceki şeyhin çocuğu değil, evlatlığıdır. Şeyhin başka da çocuğu olmadığı için eğitimi ve ahlakı yeterli olmamasına rağmen ölümünden sonra Nuri tekkenin başına geçmiş, ilk icraat olarak şeyhinin kendinden oldukça büyük karısı Celile Hanım ile evlenerek müritler üzerinde erkini inşa etmiştir. İlerleyen yıllarda Nur Baba diye anılacak olan mürşit, yakın çevresinde bulunan kadınlarla ilişki kurmaktan çekinmemiş, tarikatın kadın erkek bir sofrada oturup içki içip demlenmeyi ve bu anlamda klasik kaç-göç ilişkileri olmamasını kendi cinsel tercihleri lehinde kullanmış ve sık sık yeni hanımlarla ilişki kurmaya devam etmiştir. Özellikle zengin ve mutsuz hanımlar tarikata kazanılıp sonra da varsa ailelerinden koparılıp servetiyle şeyhin önce müridi sonra da sevgilisi oluyorlardı. Nur Baba'nın devrinde bir tarikatın mürşidi olmak ona itibar ve ün kazandırıyor, siyah sakalı ve siyah gözleriyle oldukça etkileyici bir erkek olması da işini kolaylaştırıyordu. Tekkenin en büyük ritüeli sabahlara kadar süren içki alemi ve nefeslerle yapılan ayinleriydi. Şeyh, ezberden okuduğu nefesler ve şarkılarla etkili oluyor, hedefinde genç ve güzel bir mürit varsa daha da coşuyor ve ritüeller zevkin doruğuna ulaşıyordu. İşte bir paşazade olan Ziba Hanım, biraz geçkince yaşına rağmen büyük servetiyle şeyhin dikkatini çekmiş, o da cömertlikle elinden geleni yapmıştı. Ama bir müddet sonra şeyhimiz Ziba Hanım'dan sıkılmış ve onun tanıştırdığı yeğeni Nigar Hanım'ı gıyabında Ziba Hanım'ın yerine oturtmuştu. Ama Nigar'ın sefir eşi ve iki de çocuğu olduğu için dergaha fazla vakit ayıramıyor, şeyhin emellerini daha da coşturuyordu. Nigar'ın alışveriş yaptığı mağazalarda dolaşıp onun yolunu bekleyen Nur Baba sonunda emeline ulaşıp Nigar'ı tekkenin müritlerinden, ayinlerinin de değişmez elemanlarından yapmıştı. Kısa süre sonra bu kadın artık evinin yolunu unutmuş ve kocası tarafından terk edilmişti. Bir süre sonra Nur Baba da ondan sıkılıp yeni, genç birisini bulunca Nigar'ı ayinlerde, demlerde görür olmuştu.
İki çocuğunu da görmemeye alışmış olan Nigar, teselliyi dergahtaki Mecnun dervişlerden birisinin getirdiği uyuşturucularda bulmuştu. Aileden kalma konağını tarikata vermiş, her şeyini Nur Baba'nın aşkı uğruna tüketmiş, yaşadığı alemlerin dayanılmaz yorgunluğuyla 4 yılda yaşının epey üzerinde bir kadın olarak bir kenara itilmişti. Nur Baba, genç ve güzel Süheyla ile nikah kıyarak Nigar'ı önceki kadınları gibi yanında tutup dergah ayinlerinde birlikte yalnızca dem çekiyordu ama onun dışında Nigar uyuşturucularla yaşamını sürdürüyordu. Macit, Nigar'ın akrabasından ve tarikata birlikte gittiği eski müritlerindendi. Ancak uzun yıllar önce Nur Baba'dan uzaklaşmış ve kalemdeki görevinde oldukça yükselmiş ve bir vicdan borcu olarak geçmişte belki duygusal bir yakınlık da duyduğu Nigar'ı bu hayattan kurtarmak istemişti. Şişli'deki evini ona açmış ve çocuklarıyla buluşma ortamı ayarlamıştı ve gerekirse kendi evinde bir süre misafir etmeyi de hesap etmişti. Fakat Nigar tarikattaki sefil yaşantıdan dönebilecek gücü kendinde bulamamış, eskisi gibi yaşamayı tercih etmişti. Çocukları bile onun dönmesine vesile olamamıştı.